Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tasarımı ünlü bir markaya ait olan elimde görmüş olduğunuz bu tığ işi örgü çantanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Gerçekten çok güzel bir çalışma oldu. Böyle farklı bir havası var. Şu gül o kadar ayrı bir hava kattı ki çantaya. Çok çok güzel oldu. Şöyle üstte duruşunu da göstermek istiyorum. Ben renk ve model olarak orijinaline en yakın olabilecek şekilde örüp hazırlamaya çalıştım. Burada dilerseniz renkleri değiştirebilirsiniz. Kendiniz elinizde yarım kalan ipler varsa onlarla da örüp hazırlayabilirsiniz. Ben burada makrome ip kullandım. Ne kadar ip kullandığımı, tığ numarasını videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Güzel bir çalışma oldu. Bunu ben makrome iple çalıştım ama sizler kağıt iple çalışabilir, polyester makrome ile, pamuklu iplerle de örüp hazırlayabilirsiniz. Nasıl daha büyük yapabilirsiniz bu gövde kısmını videonun içerisinde detaylıca bahsediyorum. Güzel bir çalışma. Elimden geldiğince orijinaline en yakın olabilecek şekilde örüp hazırlamaya oldukça detaylı bir şekilde video içerisinde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Böyle birçok kıyafetinizle kombinleyebileceğiniz harika bir çanta oldu. İçerisi de geniş. Günlük hayatta kullandığınız birçok eşyanızı çok rahat bir şekilde içerisine sığdırabilirsiniz. Kullanışlı güzel bir çalışma oldu. Burada sık iğnelerle çalıştık çantanın gövde kısmını ve kulp kısmını tamamen sık iğnelerden oluşuyor. Teknik olarak sizi zorlayacak bir teknik değil. Gül de böyle çok zor gibi duruyor ama o da çok kolay. İkili trabzanlardan oluşuyor gül de. Böyle kocaman güzel bir gül detayı var. Dediğim gibi bunu farklı renkte yapabilirsiniz. Yine krem yapıp üzerine bu gül kısmını kırmızı da yapabilirsiniz. O şekilde de çok çok güzel olur diye düşünüyorum. Ben rengiyle, modeliyle elimden geldiğince orijinaline en yakın olabilecek şekilde örüp hazırlamaya oldukça detaylı bir şekilde video içerisinde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Şöyle duruşu vesaire gerçekten güzel bir çalışma oldu. Kıyafetlerinize ayrı bir hava katıyor. Burada ben bütün detaylarını dediğim gibi video içerisinde bulabilirsiniz. Eğer örerseniz Instagram'dan benimle de paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Videonun açıklamalar kısmında Instagram adresim var. Oradan ördüklerinizi benimle de paylaşırsanız dediğim gibi çok sevinirim. Dilerseniz ayrıntılı tarifimize geçelim. Yapmış olduğum ipten bahsetmek istiyorum. Ben bu şekilde makrome ip kullandım. Bundan 2 adet kullandım. Bundan da çiçek yapımına 1 adet aldım. Yani neredeyse yarısına kadar ip kullandım. Burada ben 4 numaralı tığ ile ördüm. Sizler de ipinizin inceliğine, kalınlığına, örmenizin sıklığına, gevşekliğine göre tığ numaranızı tercih edebilirsiniz. Burada dilerseniz pamuklu iplerle de örebilir, kağıt iple de örebilir, farklı yapıdaki iplerle de örebilirsiniz. Tabii kullanmış olduğunuz ipin inceliğine, kalınlığına göre Çantanızın boyutunda da farklılıklar olabilir. Ben o yüzden ördükçe ölçülerini, sıra kaç tane ne kadar yaptığımızı sizlerle aşama aşama video içerisinde paylaşıyorum. Öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. Bir tane kilit zincir çekiyorum. Bunu normal çektiğim zincirlere dahil etmiyorum. Daha sonra toplamda 33 tane zincir çekip gelelim. Bu şekilde 33 tane zincir çektim. Burada bu zincirimin ön kısmı, bu da zincirimin arka kısmı. Arka kısmını çevirdiğimde zincirlerimin her birinin arkasında şu şekilde kesik çizgiler var. Eksiye benziyor. Bu kesik çizgilerin üzerine modelimizi kuracağız. İlk kesik çizgiyi boş bırakıyorum. İkinci kesik çizginin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde iki ilmeğim var. İkisini kaydırarak bir tane sık iğne oluşturuyorum. Bir sonraki kesik çizginin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde iki ilmeğim var. İkisini kaydırarak ikinci sık iğnemi oluşturuyorum. Bir sonraki kesik çizgiye tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırarak yine sık iğnemi oluşturuyorum. Bu şekilde her bir kesik çizginin üzerine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonuna geldiğimde benim toplamda 32 tane sık iğnem olması gerekiyor. Şimdi bu kısımda ölçüsüne bakalım. Yaklaşık 25 santim uzunluğunda oldu. Orijinalinde de yaklaşık 21 santim uzunluğundaydı. Ben de 25 santim uzunluğunda yapmayı tercih ettim. Burada başta fazla fazla zincir çekerseniz, eğer farklı iplerle örüyorsanız bunu mesela bir kağıt iple ya da daha ince bir yapıda bir iple örüyorsanız 32 tane zincir bu şekilde 32 tane sık iğne yaptığınızda benimle aynı ölçüyü elde edemeyebilirsiniz. Çünkü iplerimiz farklı. O yüzden ilk sırada zincir çekiyoruz ya, orada daha fazla zincir çekip sık iğneleri yapıp 32 tane sık iğneleri yapıp aynı ölçüyü 25 santim elde ettikten sonra kalan buradaki zinciri bir makas yardımıyla kesip bu ölçüyü bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Daha büyük de yapabilirsiniz yine dediğim gibi. Fazla fazla zincir çekip dilediğiniz ölçüye geldiğinde kalan zinciri makas yardımıyla keserseniz dilediğiniz ölçüde örüp hazırlamış olursunuz. Şimdi burada sık iğnelerimi tamamladım. 32 tane sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. Örgümün arkasını çeviriyorum. Bir zincirden sonra gelen ilk ilmeğe tığımı batırıyorum. Buradaki kısa ipi de araya gizlemek için tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğim var. İkisini kaydırarak bir tane sık iğne yaptım. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğim var. İkisini kaydırarak sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum.
Şöyle iyice sıkılayalım. İkisini kaydırarak sık iğne. Bu şekilde altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Sonuna kadar geldim. Sıra sonunda son bir ilmeğim var. Onun üzerine de tığımı batırıyorum. Sık iğnemi yaparak bu sırayı tamamlıyorum. İlk sırada 32 tane sık iğnem vardı. İkinci sırada yine aynı sayıda olması gerekiyor. Bir zincir çekiyorum. Örgümün arkasını çeviriyorum. Bir zincirden sonra gelen ilk ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe de yine bir tane sık iğne, bir sonraki ilmeğe de yine bir tane sık iğne. Bu şekilde yine altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Sıra sonuna geldiğimde yine bir zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum ve burada olduğu gibi yine sık iğneler yapıyorum. Şu an 3. sıradayız. Bunu istediğim büyüklüğe gelene kadar aynı şekilde tekrar ederek örmeye devam ediyorum. Burada tek yapmamız, yani dikkat etmemiz gereken önemli şeylerden birisi, ilk sırada kaç tane sık iğne yaptıysak üst sıralarda da yine aynı sayıda olması gerekiyor. Ne eksik ne fazla. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Onun haricinde başka bir teknik yok. Sadece sık iğneler yapıyoruz. Bunu istediğimiz uzunluğa gelene kadar aynı şekilde örüp gelelim. Bu şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Şöyle ölçülerine bakalım. 30 santim uzunluğunda ördüm. Bu uzunluk benim için yeterli. Sıra sonuna geldiğimde sık iğnemi yaptım. Bir tane de zincir çektim ve ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Bu şekilde çıkarıyorum. Bundan iki tane örüp hazırlayacağız. Şimdi çantamızda bulunan o büyük gülün yapımını başlayacağız. Burada bir tane kilit zincir çekerek örmeye başlıyorum. Burada zincirler çekiyoruz. Burada zincirimizi fazla fazla çekmekte fayda var. Burada belirli bir sayı söyleyemiyorum ama fazla fazla çekmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü ne kadar uzunlukta olacağını kestiremiyorum. Daha önce bu makrome ipli gül çalışması yapmadığım için bilmiyorum ben de. O yüzden ikinci sırada istediğimiz uzunluğa gelince gülümüz fazla kalan ipi makas yardımıyla kesebiliriz. Hani eksik kalmasın ama zincirimiz fazla fazla olsun. O şekilde fazla fazla zincirlerimi çektim. Oldukça uzun bir zincir çektim. Çünkü modelin orijinalinde modele baktığımızda böyle 4 kere falan dolanmıştı. Yani yaprakları 4 kat gözüküyordu. Ben de yine fazla fazla çektim. Olur da fazla gelirse yine makas yardımıyla keserim diye düşündüm. Hani eksik gelirse sıkıntı olur. Tekrar en baştan dönüp yapmak gerekir ama böyle fazla geldiğinde kesebildiğimiz için sıkıntı olmaz. Şimdi Zincirlerimizi çektik. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki ilmekleri sayıyorum zincirimin üzerindeki. 1, 2, 3, 4. 4. ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda 3 ilmeğim var. Önce ikisini, daha sonra ikisini kaydırarak bir tane ikili trabzan oluşturuyorum. Baştaki 3 zinciri de ikili trabzan kabul ediyorum. Burada benim 2 tane ikili trabzanım olmuş oluyor. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şu an 3 tane ikili trabzanım olmuş oluyor. Bir son ipimi tekrar doluyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle aynı yere 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Başta 3 tane ikili trabzanımız vardı. 1, 2, 3. Dördüncü noktaya 2 tane ikili trabzan yaptık. Şimdi bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya bir tane ikili trabzan. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya da bir tane ikili trabzan. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya da bir tane ikili trabzan. Burada aynı yere 2 tane ikili trabzan yapmıştım. Daha sonra ayrı ayrı 3 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi 3 tane ayrı ayrı ikili trabzan yaptıktan sonra bir sonraki yere 2 tane ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde 3 tek bir çift diyebilirsiniz buna. Mesela burada aynı yere 2 tane ikili trabzan yaptık. Bu çift oluyor. Ardından 3 tane tek. Yani ayrı ayrı 1, 2, 3, 3 tane ikili trabzan yaptık. Ardından bir sonraki yere 2 tane ikili trabzan, yani çift yapmış olduk. 3 tek bir çift olarak düşünebilirsiniz. Bir sonraki yere geçiyorum. Bir tane ikili trabzan. Bir sonraki yere geçiyorum. Bir tane ikili trabzan. Bir sonrakine bir tane ikili trabzan. Yine 3 tane tek yapmış oldum bakın. Şuradaki çiftten sonra 3 tane ayrı ayrı tek. Bir sonrakine, yani 4. ilmeğin üzerine çift. Aynı ilmeğin üzerine 2 tane ikili trabzan yaptım. Bu şekilde 3 tek bir çift, 3 tek bir çift yaparak istediğim uzunluğa gelene kadar örmeye devam ediyorum. Bu kısımda ne kadar uzunlukta ördüğümü videonun ilerleyen kısımlarında sizlerle paylaşacağım. Burada bu şekilde modelimi istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Ben yaklaşık 85 santim uzunluğunda örüp hazırladım. Bu uzunluk benim için yeterli. Çünkü burada bir prova ettim. Şöyle gülü içeri doğru sardığımda yaklaşık 4-5 sıra oluyor. Şöyle kabataslak sardım ben. Göz kararı yaptığımda yeterli oldu. Şimdi burada fazla zincirlerimiz vardı. <laughs> İtiraf etmek gerekirse ben bayağı bir fazla çekmişim zincir. Olur da eksik gelir diye. Şimdi bunu makas yardımıyla keseceğiz. Dediğim gibi 85 santim uzunluğunda yaptım. Bu uzunluk benim için yeterli. Şimdi en az 4-5 zincir geriden makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Şöyle kestikten sonra şurada ilmeklerimin arasından çıkarıyorum ipimi.
Şöyle. Bundan sonra araya gizleyeceğim. Bu şekilde sizler de kısaltabilirsiniz. Şimdi ikinci sıramızı yapalım burada. Burada 1, 2, 3, 4. 4 zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen zincirden sonra gelen ilk ilmeğin üzerine şöyle yapalım. Şimdi 4 tane zincir çektim. İpimi tığıma 2 kere doluyorum. Zincirden sonra gelen ilk ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda 4 ilmeğim var. Önce ikisini, sonra ikisini, daha sonra ikisini kaydırarak bir tane üçlü trabzan örüyorum. Tekrar devam ediyorum. İpimi tığıma 2 kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Önce ikisini, sonra ikisini, sonra ikisini kaydırarak ikinci üçlü trabzanımı yapıyorum. Burada baştaki 4 zinciri de üçlü trabzan kabul ediyoruz. Aynı ilmek üzerinde 3 tane üçlü trabzanım olmuş oldu. 2 kere doluyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Yine üçlü trabzan örüyorum. 2 kere doluyorum. Aynı yere yine ikinci üçlü trabzanımı yapıyorum. 2 kere doluyorum. Aynı ilmek üzerine üçüncü üçlü trabzanımı yapıyorum. Her bir ilmeğin üzerine 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 2 kere doluyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya da 3 tane üçlü trabzan örüyorum. Şöyle. Aynı her bir ilmeğin üzerine 3 tane üçlü trabzan yaparak bakın şöyle bir ilmek üzerinde 3 tane üçlü trabzan. Her bir ilmeğin üzerine üçer tane üçlü trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Bu şekilde örerek sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonundaki son ilmeğin üzerine de 3 tane üçlü trabzanımı ördüm. Burada şöyle göstermek istiyorum. Ördükten sonra bir tane zincir çektim ve ipimi yeter uzunlukta bırakarak makas yardımıyla kesiyorum. Burada buna neredeyse bir yumağa yakın ip gitti yani. Neredeyse 4'te 3'ünü kullandım ipin. Şöyle bir etamin iğnesi yardımıyla kalan ipimi ilmeklerimin arasına gizliyorum. Gülümüzü yapacağız. Burada ilk başladığım noktada şöyle kıvırıyorum. İçeri doğru böyle kıvırarak yapacağım ama aşama aşama dikmem gerekiyor. Şimdi şöyle etamin iğneme ipimi geçirdim. Arkasına şöyle bir düğüm atacağım. Bunu başlangıç noktasında arkadan ilmeklerin arasına sabitleyeceğim.
Şöyle arkada kalacak zaten. Artık gülümüzü kıvırıyoruz. Şöyle biraz kıvırıp dikeceğim. Şöyle birazcık kıvırıp diktikten sonra üstüne gelecek yerlerde ilmeklerin arasından bakın şöyle sabitliyorum. Çok sıkı sıkı yapmıyorum. Bakın şöyle sabitledikten sonra bir de yan taraftan şöyle sabitleyelim. Biraz daha şöyle kıvıralım. Yine dikelim bir. Sabitleyelim. Şöyle bütün sıralarda ilmeklerin arasından geçiş yapıyorum. Hemen yanındakinden de yine aynı şekilde. Zaten aynı renk olduğu için sıkıntı olmuyor. Yine biraz daha kıvıralım. Bunu da dikeceğim. Tam üst üste gelmiyor. Bunun biraz daha önde olması için bakın şöyle yanına doğru kaydı. Onu da öyle yan yan dikeceğim artık. Bunun ön kısmına sabitleyeceğim. Ön kısmını şöyle örmüştüm daha öncesinde. Şimdi çünkü ortayı ortalayıp bunu bu şekilde dikeceğim.
Bu şekilde sağlam olana kadar böyle dikiyorum. Önden arkadan. Bu dikme işlemini tamamlayıp gelelim. Çantamın ön ve arka parçaları tamam. Bunu birleştireceğiz. Sık iğne tekniğiyle birleştireceğiz. Bu benim çantamın ön kısmı olacak. Şimdi çantamı tersten birleştireceğim. Bunu bunun üzerine koyacağım. Sık iğne ile birleştirip daha sonra diğer tarafını çevireceğim. Yerlerini belirliyorum. Bir tane kilit zincir çekiyorum. Daha sonra alttaki motifimde hemen ilk sık iğnenin kenarına şöyle yerini belirleyelim. Tamam. Şimdi alttaki motifte ilk sık iğnenin kenarına tığımı batırıyorum. Üstteki motifte ilk sık iğnenin kenarına tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırarak sık iğne. Bir sonraki sıraya tığımı batırıyorum. Arkadaki motifte de yine bir sonraki sıraya tığımı batırarak sık iğne. Devam ediyorum. Bir sonraki sıraya, arkadaki motifte de yine bir sonraki sıraya. Önde ve arkada aynı hizada devam ediyorum. Şöyle karşılıklı sık iğneler yapıyorum. Bakın. Bir sonraki sıraya, arkada da yine bir sonraki sıraya batarak şöyle sık iğneler yapıyorum. Bu şekilde sık iğneler yaparak devam edelim. Buradaki köşe kısmına kadar gelelim. Sık iğneler yaparak köşe kısmına kadar geldim. Burada köşede aynı yere iki tane sık iğne yapıyorum. Köşede yuvarlanma olmasın diye. Daha sonra şöyle iki tane sık iğne yaptıktan sonra şöyle yine karşılıklı ilmeklere sık iğneler yapıyorum. Hemen tam karşısındaki ilmeğe 3 tane de yapabilirsiniz. Yani yeter ki böyle gerginlik olmasın, burada düzgün olsun. Örüp böyle kendiniz de bakabilirsiniz. Şöyle yine buraları biraz sıkı yaptığım için batması zor oluyor. Yine karşılıklı ilmeklere sık iğneler yaparak buraya geleceğim. Burada da yine aynı şekilde yapıp bu kenar kısmına kadar sık iğneler yaparak birleştirip gelelim. Sık iğneler yaparak sıra sonuna kadar geldim. En son burada sık iğnemi yaptıktan sonra bir tane zincir çektim ve ipimi yeter uzunlukta bırakarak makas yardımıyla kesiyorum. Daha sonra fazla ipimi etamin iğnesi yardımıyla aralara gizliyorum.
Şimdi çantamın diğer tarafını çeviriyorum. Bunu çevirdim. Daha sonra bu kenarlarına, bu makrome ip olunca biraz kalın, İyice böyle kenarlarına bastırmak gerekiyor. Hani şu kenarlarına bastırıp iyice böyle düzeltmek, elimizle şekil vermemiz gerekiyor. Bunu bu şekilde yaptık. Şimdi çantamızın kulp kısmına geçebiliriz. Çantamın kulp kısmı için sık iğne yapacağım yine. En az şöyle 10-15 santim uzunluğunda ipimi bırakıyorum. Bunu daha sonra çantaya dikmek için kullanacağım. Daha sonra bir tane kilit zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çekiyorum. Birinci ilmeği boş bırakıyorum. İkinci ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğim var. İkisini kaydırarak sık iğne yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe yine ikinci sık iğnem. Bir sonraki ilmeğe üçüncü sık iğne. Bu şekilde altta bulunan her bir ilmeğe sık iğne yaparak sıra sonunda toplamda 5 tane sık iğnem olması gerekiyor. Bir zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. Bir zincirden sonra gelen ilk ilmeğe yine sık iğne yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe de sık iğne yapıyorum. Yine altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Sıra sonuna geldiğimde yine 5 tane sık iğnem olması gerekiyor. Bir zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. Bir zincirden sonra gelen ilk ilmeğe yine sık iğne yapıyorum. Bu şekilde altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Bu şekilde yaparak istediğim büyüklüğe gelene kadar örmeye devam ediyorum. Şu an 3. sıradayız. Burada dikkat etmem gereken, altta kaç tane sık iğne varsa üstte de aynı sayıda sık iğne olması gerekiyor ve yine aynı sıklık ve gevşeklikte örmemiz gerekiyor. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar örüp gelelim. Burada istediğim uzunluğa gelene kadar sık iğnelerimi ördüm. Bir zincir çekiyorum en son sık iğnemi ördükten sonra ipimi yine birazcık uzun bırakarak makas yardımıyla kesiyorum. Bunu da yine çantamda dikmekte kullanacağım. Çantamın ölçüsüne bakıyorum kulbunun. Yaklaşık 63 santim uzunluğunda oldu. Bu uzunluk benim için yeterli. Ama burada şunu söylemek istiyorum. Öncelikle bu kulptan 2 tane örüp hazırlıyoruz. Ölçüsünü muhakkak kendinize prova edin. Çantaya böyle bir iğneyle tutturup bir bakın bu kulp uzunluğu sizin için yeterli mi değil mi diye prova etmekte fayda. Bunu da şöyle fazla bıraktığım ipleri etamin iğnem yardımıyla tığıma geçirdim. Şimdi burada kenar kısmında birleştirmeden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. ilmeğin olduğu noktadan birleştirmemi yapacağım. Bu hizadan. Şöyle, yani bu bana yeterli geldi. Şöyle iç kısmını çeviriyorum.
Bu hizaya şöyle hizalıyorum. Daha sonra şu şekilde dikiyorum. Zaten aynı renk olduğu için sıkıntı olmuyor. Kulbun bütün böyle kenarlarını çeviriyorum. Bu şekilde arka tarafta bakın herhangi bir sıkıntı yok. Bu şekilde bunu diktikten sonra diğerini de yine kenardan sayıyorum. 6. noktada ya da 5 ya da 6. noktada burayı da dikiyorum. Diğer kulbu da karşı tarafta denk gelecek şekilde diktikten sonra çantaya dilerseniz ütü de tutabilirsiniz. Ben buharlı bir ütü tutmayı düşünüyorum. Elimle böyle iyice düzelteceğim. Sonra buharlı ütüyü tutuyorum. Sonra tekrar elimle düzeltiyorum. Böyle çantalar daha güzel oluyor. Yani ütünün güzel yakıştığını düşünüyorum. Tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum. Bunu da paylaşmak istedim. Bu aşamaların hepsini tamamladıktan sonra çantamız tamamlanmış olacak.
Çantamızın son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir ve video faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.